Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd, değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamatı kitabından devam ediyoruz. Konumuz babalarınızla evlenmiş olan kadınlarla evlenmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenkihu ma nekaha abaukum minen nisai illa ma kad selef. İnnehu kâne fâişeten ve makta ve sâ'e sebîlâ. Babalarınızla evlenmiş olan kadınlarla evlenmeyin. Ancak cahiliye devrinde böyle bir evlenme olmuşsa artık geçen geçmiştir. Şüphe yok ki bu şekil evlenme hayasızlıktır ve ne kötü bir yoldur. Aynı zamanda ilahi hışma sebeptir. Nisa suresi ayet 22. Veraset meselesinden de anlaşıldığı üzere cahiliye devrinde kadınların malına sahip çıkmak, onlara mirasçı olmak için birçok kadınla evlenmek adet idi. Bu o kadar sınırsız idi ki baba ve dedelerinin dul kalan karılarıyla evlenenler bile olurdu. Yukarıdaki ayetle bu kötü adet kesin olarak men ediliyor. Rivayete göre bu şe'ni adet Ya eyyühellezine amenu la yahullu lekum en terithun nisa'e kerha. Ey iman edenler, kadınlara zorla varis olmanız size helal olmaz. Nisa suresi ayet 19 indiği devrelerde de halk dede ve babalarından dul kalmış kadınlarla rıza yolla evlenirlerdi. 22. ayetle buna da son verilerek kat'i olarak haram kılındı. Kurtubi'nin naklettiğine göre, kaydettiğine göre Araplar arasında bir takım kabileler babalarından dul kalmış kadınlarla evlenmeyi adet edinmişlerdi. Ensar-ı kiram arasında da bunun lüzum yollu kalıntıları vardı. Kureyş arasında ise karşılıklı rıza ile olurdu. Mesela Amr bin Ümeyye babasından dul kalan karısıyla evlendi ve bu kadından Müsafir ile Ebu Muayid adlı iki evladı oldu. Bu kadının Ümeyye'den de Ebul İs ile başka bir evladı vardı. Böylece Ümeyye'nin çocukları Müsafir ile Ebu Muayid'in hem kardeşleri hem de amcaları oluyordu. Bunun gibi Safvan bin Ümeyye bin Halef de ölen babasından dul kalan karısı Fahite binti Esved ile evlenmişti. Bu misalları çoğaltmak mümkün fakat lüzum da yoktur. Asıl ayetin inişine sebep olan hadiseyi öğrenelim. Ensar'ın salih kişilerinden sayılan Ebu Kays vefat etmişti. Oğlunun dul kalan karısıyla evlenmek istedi. Kadın, ben seni kendime evlat sayıyorum, böyle bir şey olur mu? Bari peygambere gidip arz edeyim dedi. Bu durumu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arz etti. Bunun üzerine 22. ayet indi. İmam Ahmet ve Ashab-ı Sünen'in Bera bin Azib radıyallahu anh'tan yaptıkları rivayette Hazreti Bera diyor ki, amcam Haris bin Umeyr ile karşılaştım. Elinde bir bayrak bulunuyordu. Ona sordum. Amca, bu ne bayraktır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Sizi nereye gönderiyor?
Babasının dul kalan karısıyla evlenen bir adamın boynunu vurmaya. Görülüyor ki nikahı haram olanlar yalnız babalarının zevceleri değildir. Fakat diğer muharremattan önce özel olarak zikredilmesi meselenin önemini ve tahrimdeki şiddetini tebarüz ettirmek içindir. Netice olarak baba ve dedelerin nikahla aldıkları fakat el dokundurmadıkları, fasit bir nikahla aldıkları ve el dokundurdukları ve bir de nikah akdi olmaksızın zina yollu cinsi münasebette bulundukları kadınları ne oğulları ne de torunları nikahlayabilir. Çünkü nikah lafzının asıl lügat manası zam, katma, ekleme demektir. Ayrıca kucağa çekme, kucak kucağa gelme manalarında da kullanılır. Kadının bakılması helal olmayan yerlere bakmak, kadın yabancı bile olsa veya şehvetle ona el sürmek, kucaklamak aynı hükme girer mi? Bu hususta görüş farkı vardır. İmam Ahmet bin Hanbel'e göre kadının bakılması helal olmayan yerlere bakmak aynı hükmü gerektirir. Çıkarılan hükümler. 1. Kişiye kendi anasını nikahlamak haram olduğu gibi baba ve dedelerinin halifesi, kendi üvey anası da haramdır. 2. Babalarının nikah akdi yapıp el sürmediği kadınlar da evlat ve torunlara haramdır. 3. Babalarının zina ettiği kadınlar da evlat ve torunlara haramdır.